Evet.
Kandil'de bir grup var. Bu grup sözde kurucu gruplardan bir tanesi.
Kandil'de dört grup var hocam.
Bir grup var. Ben onu toptan Kandil grubu diyorum. Böyle bilirsiniz. İran tarafı, Irak bilmem ne diye.
Tarafı, Türkiye tarafı.
Evet. Şimdi bu, bu, bu tipler ifade ettiğiniz o ateşin kesilmesi konusunda bir deklarasyon yayınladılar. Tabi bu ateşkes çok e, örgüt jargonuna uygun. Daha önce çok defalar yaptılar biliyorsunuz. bin dokuz yüz yetmiş sekiz e, yirmi yedi Kasım'ında o Fis köyü dediğimiz, değil mi, Lice'deki köyde birinci kongre yapıldı.
Hmm.
on beş tane tekrar etti kongre. Arada kongre gel ve kadek oldular bunlar biliyorsunuz. Sonra on altıncı kongre talebi var çağrıda. Diyor ki birinci kongre yirmi yedi Kasım'da yapıldı. on altıncı kongre Fesih Kongresi olsun diyor. Yani İmralı'nın yaptığı çağrının içerisinde böyle bir kongre çağrısı var. Kim bu kongre? Kimlerden oluşuyor? Kandil'den oluşmuyor sadece. K C K'dan oluşuyor. Yani K C K şemsiye çatı, ana çatı, onun altında şubeler var. Bu şubelerin bir tanesi Kandil. İlk reaksiyonu onlar verdi. Dediler ki biz şimdi ateşi kesiyoruz. Herhangi bir üzerimize saldırı gerçekleşmezse, operasyon yapılmazsa biz de karşılık vermeyeceğiz diyor. İhtiyatlı iyimserler yani. Dolayısıyla onlar da seyrediyor şu anda süreci ya da bu olayları. Şimdi ama şu var, Kandil'deki gruplar eğer destek aldıkları ülkelerden talimat almaya devam ediyorlarsa, edeceklerse eğer, o ülkeler de bu konunun içerisine dahil olacaklardır. Bu mesele biraz zorlaşabilir. O yüzden Abdullah Öcalan'ın vermiş olduğu çağrıda Kandil grubu hiçbir garantör ülkeden bir şey almadan, talimat almadan mutlak surette silahları bırakmalılar. Onunla ilgili şimdi teknik heyetler kuruluyor. Teknik gruplar. Kimlerden mürekkep olur bilmiyorum ama istihbaratçılar olur, güvenlik birimlerinden olur, diplomatik personelden oluşur, siyasal partilerden belki oluşabilir, DEM Partisi gibi. Bunların hepsinden mürekkep bir teknik grup ve bu grup doğrudan karşı tarafın silahlarını teslim alma ve buradaki Kandil'deki sözde kurucu diye ifade ettiğimiz liderlerin üçüncü ülkelere transferi söz konusu. Bu bir koşul mudur bilmiyorum. Yani devletimiz buna nasıl bakıyor? Üçüncü ülkelere transfer edilmesi konusunda iyimser midir, sıcak bakıyor mudur? Çok emin değilim ama sanki sıcak bakıyor gibi izlenimlerim var.
Orada şu, istediği yere gitsin hocam.
Ya, ya onun gibi bakıyor muhtemelen.
Yani Kandil dağıldıktan sonra elinde silahlı gücü kalmadığınca yani gidip propaganda mı yapsın, ne yapıyor?
Nereye giderse gitsin. Evet.
Yani FETÖ'cüler ne yapıyor yani?
Sığınma talep edecektir muhtemelen. Sığınacaktır bir ülkeye. O ülkede zaten yok olup gideceklerdir. Eriyip gideceklerdir. Şimdi bu Kandil grubundaki e, mesele biraz daha kolay çözülebilir gibi gözüküyor. Daha basit yöntemlerle hallolacak gibi gözüküyor. Yani adam gelecek, silahlarını verecek, bir yerde depolanacak, kayıt altına alınacak.
Yalnız İ K Y B'de işler biraz karışık.
E işte Süleymaniye grubunu kastediyorsunuz herhalde değil mi? Süleymaniye, e, Talabani grubundaki bazıları silahların bırakılmasını istemiyor. İran maalesef silahların bırakılmasını istemiyor. Hatta tahkim etmek istiyor o bölgeyi. Dronlar veriyor, kamikaze dronlarla besliyor. E, eğitimlerini veriyor hatta filan. Yani o İran direnişi var orada. Bakın İran'la meselemiz aynen öyle.
Ee, Hakan Fidan'ın da açıklaması var onunla ilgili. Yani e, diyor ki yani bir tek zeki siz değilsiniz diyor yani.
Evet. Yani kurnazlık yapmayın demek istiyor.
Evet.
Şimdi burada İran grubu biraz sorun çıkartabilir. Dediğiniz Süleymaniye grubu, o da doğrudan İran'la bağlantılı, sorun çıkartabilir. Daha önce yine Sayın Hakan Fidan'ın ifade ettiği Süleymaniye ile ilgili ifadeyi tekrar söyleyelim burada. Ee, şimdilik herhangi bir tedbir almayı gerektirecek çapta bir şey değil dedi. <laughs> Belki yine öyledir. Yani tedbir almak gerektirecek şey, oraya bir operasyona ihtiyacımız yok. Bir risktir, bakıyoruz demişti. Yine aynı bakış açısı devam ediyor sanki. Ama İran konusunda önümüzdeki günlerde bir şeyler olacak gibi gözüküyor. Hı hı. Ziyaretler gibi. Şimdi bu grubu çözmek kolaylaşıyor gibi gözüküyor. Burada biliyorsunuz Irak ziyareti var DEM Parti üyelerinin. Sanki kuzey bölgesi de, kuzeydeki yönetim de e, silah bırakma ile ilgili işi kolaylaştıracakmış gibi duruyor. Çünkü Erbil masası kuruldu ya beş altı ay önce. Erbil masasında bunlar da var. Yani Erbil masası içerisinde diplomatik misyonlar da var. Onların da marifetiyle silahlar daha kolay bırakılabilir. Transferi daha kolay sağlanabilir üçüncü ülkelere. Şimdi burada Irak makamları Bağdat'ta bu işin içerisinde, kuzeydeki yönetim de işin içerisinde, P K K orada Kandil grubu Talabani ile yalnız başına kalmış durumda. Bu tarafa geçtiğimiz zaman Türkiye hiç konuşmuyoruz bile. Türkiye'nin artık bir etkinlikleri kalmadı. Gelelim Suriye'ye. Suriye'de bir Y P G durumu var. Y P G artık ilk kurulduğunda açıklanan manifestolarındaki içerikle aynı içeriğe sahip değil. Yani Y P G artık bambaşka bir yapıya bürünmüş durumda. Patronları değişti, amaçları değişti. Başka bir e, aslında ideolojiye de bürünmüş durumdalar. O yüzden Y P G Amerika ile ve İsrail ile iş tutuyor şu anda. Hatta Trump bana göre çok büyük ihtimalle e, Y P G'yi o bölgede yalnızlaştırabilir. Tek başına bırakabilir. İsrail atlar o zaman Irak'taki, evet,
Belki İsrail atladı şu anda. Yani Y P G'yi kışkırtan, işte mevzi kazdıran
muhakkak onlar. Mossad orada çünkü. Bakın Mossad orada. Bana göre İsrail ordusundan da bazı mensuplar var Y P G'nin içerisinde.
daha çok gelseler keşke.
Evet, değil mi? Karşımızda onlar olsa. <laughs> Irak'taki meselede İran nasıl kışkırtıcıysa Suriye'deki meselede İsrail kışkırtıcı. İran'ı Sayın Cumhurbaşkanımızın herhangi bir şey söylemesine gerek bile kalmadan Dışişleri Bakanımız onu çözecek gibi gözüküyor. Ama Suriye'deki Y P G ile ilgili İsrail P K K, Y P G, P Y D ilişkisini ortadan kaldırmak için biraz daha ciddi tedbirler gerekiyor. Eğer inat ederlerse Y P G'nin elindeki Amerikan silahlarını doğrudan teslim etmezlerse Eşşara hükümetine, Arkasından işte operasyon gelecek. Bakın operasyon öyle böyle, öyle operasyon olmayacak. Göreceksiniz. Yani çünkü orada Y P G'yi tahkim ediyorlar şu anda. Y P G tünelleri kullanıyor. Kazmışlar zamanında. Münbiç'te, işte Rakka'da, Haseke'de, Deyrizor tüneller var. Birbirine bağlantılı. Kilometrelerce uzunlukta. İçinde mühimmat depoları var. Kapalı. Ve silahlar çok sofistike. Düzenli ordu silahları var içerisinde. Şimdi yeni yeni takviyeler yapılmaya başlanıyor bölgede. Amerikalılar bölgede eğer bu tahkimatı keserlerse, İsrail bunu devralırsa, Türk Silahlı Kuvvetleri ya da Suriye Milli Ordusu ya da müştereken her ikisi de o bölgede yapacakları Münbiç'in doğusu, Haseke'de, Deyrizor'da, Aynel Arap'ta, Kamışlı'da, Derbesiye'de, Malikiye'de o bölgelerde yapılacak operasyon belki de bugüne kadar gelmiş geçmiş operasyonların en çaplısı olabilir. P K K o yüzden çok büyük, Y P G daha doğrusu şey içerisinde, endişe içerisinde mümkün mertebe toprak altına gömülmeye çalışıyor. Yani oradaki Suriye Milli Ordusu birliklerini toprağın altına çekmeye çalışıyor. Hamas taktiği gibi.
Hmm.
Dolayısıyla girilmez dehlizlerde, galerilerde hapsedip oralarda tünel altı, daha doğrusu toprak altı noktalarda savaş bekliyor. Bu çok tehlikeli.
Ama ama Türk Silahlı Kuvvetleri için
Ama ne yapacak? Türk Silahlı Kuvvetleri devreye sokmadık daha bakın. Hmm. Suriye Milli Ordusu'ndan bahsediyoruz. Ama bu noktada eğer meskun mahal artı tünel operasyonlarına tenezzül ederse P K K, Y P G, P Y D neyse işte İsrail destekli, artık öyle konuşacağız. Üzerine Türk Silahlı Kuvvetleri M seksen dört nüfuz edici bombalarla, Bayraktar ikilerle, F on altılarıyla ve özel kuvvetleriyle o bölgede bir süpürme harekatı, Irak'taki kilit harekatına benzer bir harekat icra edebilir. Kilit neresi olabilir? Gara'ydı biliyorsunuz Irak'ta. Kilit kapandı. Çok büyük ihtimalle Haseke olur. Yani Haseke kilit. Çünkü bütün Amerikan tesisleri orada hemen hemen ve P K K'nın yoğun olduğu bölgelerden bir tanesi. O kilit kapanacak şekilde çaplı bir orta ölçekli operasyon, harekat, müşterek bir harekat düzenlenebilir. Buna ne İsrail dayanabilir ne Amerikalılar itiraz edebilir. Tıpkı dört operasyonda cılız itirazları yaptıkları gibi. Burada haklı gerekçesi var Türkiye'nin. Tabi burada ne yapıyor bu adamlar? Ee, bakın Y P G'nin elinde tank savar silahları var Turgay Bey.
hı hı.
Bizim tanklarımıza karşı ya da mekanize araçlarına karşı. Ellerinde füzeler var. Stinger tipi füzeler var. SİHA'lara karşı, F on altılara karşı. Ya ellerinde top var, havan var şu anda. R P G'li roketar var. Diğer Avrupa menşeli bir takım ülkelerin sattığı ya da teslim ettiği, hibe ettiği silahlar var.
Zırhlı araçları var tank hariç. Helikopterleri var, transfer için sadece kullanılıyor. Atak helikopteri değil. Bütün bu yapıların ortadan kalkması için Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hava yeteneklerini doğrudan demir yumruk gibi bu bölgeye atması lazım.
Yalnız e, dün, dün, dün e, İsrail e, medyasındaydı değil mi?
Bu beklenti baharda.
E, Türkiye Suriye'den Suriye'den içeri girdi. İşte F on altılar, e, İHA'lar, SİHA'lar vesaire diye bir e, tepkileri vardı. Görmüşsünüzdür onu.
Bu beklenti sadece P K K'da yok, İsrail'de de var. O yüzden iki üç hafta önce bir Türkiye oturumlu bir konulu bir oturum düzenledi Netanyahu ve kabinesi. Oradan bir rapor çıkarttılar. Dediler ki e, Türkiye çok önemli bir güç. İsrail ile Türkiye'nin karşı karşıya gelme olasılığı çok arttı. Özellikle Golan Tepelerinde ve kuzeyde P K K ile iş tutarlarsa o takdirde çok ciddi sorunlar yaşarız demişlerdi. Şimdi İsrail ordusuyla Türkiye bu anlamda P K K yüzünden karşı karşıya gelir mi? Ben çok açık söylüyorum. İsrail gibi bir e, kaypak ordunun, işgalci ve ilhakçı ve soykırımcı bir ordunun Mehmetçik karşısında hiç şansı yok. Topuklar kaçar. Çok net söyleyeyim.
Öyle bir cesaret de ortaya koyamaz.
Kaçma noktalarını seçmişlerdir şu an zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.